Nerede bu kız, nerede? Aa, işte orada, Zeynep Hoca'nın yanında. Merhaba hocam, nasılsınız?
Öykü, göremiyordum seni ne zamandır.
Ya evet, biraz öyle oldu ama artık düzenli olarak geleceğim.
Hadi bakalım. Bu arada Işık asistanım, tanıştınız değil mi?
Tabii tabii, tanıştık biz.
Bu derste Işık bize bir sunum yapacak, haberiniz var mı?
Aa öyle mi? Neyle ilgili?
Moda fenomenleriyle ilgili bir çalışma yaptım. Çok güzel fotoğraflar var. Harika bir sunum olacak.
Bir yıldır bu proje üzerine çalışıyor.
Evet. Çok emek verdim. Gerçekten.
Hmm, çok güzel. Ee, merakla bekliyoruz. Görüşürüz hocam.
Görüşürüz canım.
İntikam planı hazır. Ne yapacağız kız? Gel benimle.
Yardım lazım mı canım?
Ee, teşekkür ederim. Ben hallediyorum.
Sen bu sunum için bir yıl uğraştım demiştin değil mi?
Zeynep Hoca bu sunuma çok önem veriyor. Yani eğer beğenirse benim için çok güzel bir şey olacak.
İnşallah canım ya, inşallah.
Işık hazırsan başlayalım mı canım?
Hazırım hocam.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersi Işık'ın projesine ayırdık. Kendisi moda fenomenleriyle ilgili bir sunum yapacak şimdi bize. Hadi bakalım. Işık, bu nedir?
Ay, bir karışıklık olmuş herhalde hocam.
Hemen sunuma geç lütfen.
Ya. Hemen hallediyorum şimdi.
Hemen odama gel Işık, hemen.
Siz değiştirdiniz değil mi C D'yi?
Aa, aşk olsun Işık. Ne alakası var? Nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri? Çok ayıp.
Aa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.